Merhaba, ben Full-Time Turkish Teacher Mustafa. iTalki ve Preply'da online Türkçe öğretmenlik yapıyorum. Eğer Türkçe öğrenmek veya Türkçe pratik yapmak istiyorsanız profilimi ziyaret edebilirsiniz. Bugün boşanmak, to divorce, boşanmak hakkında bir podcast yapıyorum. Hadi başlayalım. Boşanmak. Neden boşanma gerçekleşiyor? Boşanmak, evli iki insanın artık birlikte yaşamak istememesi demektir. İnsanlar evlenir çünkü birlikte mutlu bir hayat ister. Ama her zaman bu mümkün olmaz. Bazen evlilik içinde büyük sorunlar yaşanır. Eşler çok fazla kavga eder. Bazen birbirini artık sevmez. Konuşmak azalır, insanlar birbirini anlamaz olur. Evlilikte saygı ve sabır çok önemlidir. Eğer bunlar kaybolursa insanlar mutsuz hisseder. Bu durumda boşanmak bir çözüm olabilir. Artık birlikte yaşamak istemeyen çiftler yollarını ayırmak ister. Herkes aynı evi paylaşmak zorunda değildir. Bazen ayrı yaşamak daha iyidir. Boşanmanın birçok nedeni vardır. Para ile ilgili problemler, aile baskısı, çocuk eğitimi gibi konular önemli olabilir. Eğer çiftler konuşmazsa her şey daha zor hale gelir. Bu durumda evde huzur kalmaz. İnsanlar kendilerini yalnız hisseder. Bu yüzden boşanmak bazen bir başlangıç olabilir. Yeni bir ev, yeni bir hayat kurmak mümkün olabilir. Bazı insanlar yuvayı dağıtmak zorunda kaldıkları için üzülür. Ama unutmayalım, herkes mutlu ve huzurlu bir yaşamı hak eder. Boşanmak bazen acı verici olsa da yeni bir yol açabilir. Boşanmak insanların normalde istemediği, çünkü hiç kimse boşanmak için evlenmez. Herkes mutlu olmak, mutlu yaşamak için evleniyor. Ama eğer yaşamda bir problem varsa, evde bir huzursuzluk varsa en iyi şey boşanmaktır veya bunu yapmaktır. Çünkü eğer evlendiğiniz insanla mutlu değilseniz boşanmak en iyi seçenek olacaktır. Çünkü bir insanla kötü bir ilişki, toksik bir evlilik hiç kimsenin kabul etmek istemediği veya istemeyeceği bir şeydir.
En önemli şey aslında huzurdur. Eğer huzur kalmazsa o evlilikte hiçbir şey olmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.